Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün ben Emir yani Cem değilim. Yani oha diyorum kanalınızda olduğu için. Saat 00:29, her gün size artık video yüklediğimiz saatleri göstereceğim arkadaşlara. Ha? Neyse boş verin. Size şimdi futbol kartlarımdan söyleyeceğim. Messi Top Master var. Bir Andres Iniesta Limited, Xavi Limited, bir tane daha adam vardı, adını unuttum. Cam Changer, Astro Vidal, bir de ne vardı? Ha, bir de UEFA kartlardan top olur ya, top şey, top o var. Bir de Double Trouble var ama Dünya Kupası değil, Dünya Kupası'ndan çok nadir çıkıyor. Çok isterim ama arkadaşım da var. Arkadaşlar diğer kanalımda bir gün söyledim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.